Artık kimse kimsenin yarasıyla uğraşmak istemiyor. Kimse kendisiyle yüzleşecek kadar cesur değil. Ve bence bu yalan üstümüze çöktü topyekün. Merhaba, gençler neden evlenmiyor diye bir soru gündemimizde. Buna dair herkes bir şeyler söylüyor. Ben de bir şeyler söyleyeyim dedim. İşte duyuyorum, e, ekonomi kötü, ev geçindirmek zor, işte kariyer baskısı var, özgürlük arayışı var. Bunlar bilinen cevaplar. Fakat ben ikna değilim bu konuda. Çünkü bu cevaplar seksenlerde de geçerliydi. doksanlarda da geçerliydi. Yani doksanlarda da evlenmeyen birine neden evlenmiyorsun dediğinde bunları sayardı bize. Bugün bunun bir eğilim haline gelmiş olmasının cevabını anlamak için bugünün dinamiklerinden, iki bin yirmi beşin dinamiklerinden bir cevap vermeye çalışacağım. Oraya odaklanmaya çalışacağım ve bugünün fotoğrafını anlamlandırmaya çalışacağım. Gençler evlenmiyor çünkü artık kimse kimsenin yarasıyla uğraşmak istemiyor. Eskiden insanlar birbirlerini tamamlarlardı. Şimdi herkes eksiksiz birini arıyor, sıfır sorunlu birini arıyor. Öyle biri varsa biz de gidip bulalım. Öyle biri yok, biz öyle miyiz? Önce bu soruyu bir sormak ve kendimizden yola çıkarak bir yere varmak durumundayız. Biz ne kadar eksiksizsek muhataplarımız da ancak o kadar eksiksiz. Dolayısıyla herkes eksiksiz birinin peşinde ama kimse eksiksiz değil ve insanlar artık bunun farkındalar. Üstadın dediği gibi aşk dediğiniz şey aslında patolojilerin örtüşmesidir ve birinin patolojisinin yanına kendi patolojinizi koyduğunuzda, kendi travmanızı koyduğunuzda aslında bir de bakıyorsunuz ki evlilik dediğiniz şey sizin aynanız olmuş ve aslında evlilik denilen kurumun içinde kendinizle yüzleşmek durumundasınız ve artık kimse kendisiyle yüzleşecek kadar cesur değil. Gençler evlenmiyor çünkü evlilik denilen şeyi kendi anne babalarının hikayelerinden gördüler. Ve aslında belki de topyekün toplum olarak bir yalan üstümüze çöktü. Eskiden şöyle oluyordu. Anneler babalar biraz daha bir sorun yaşadıklarında onu kendi içlerinde hallediyorlardı. Çocukların çok bundan haberi olmuyordu. Bu böyle değil artık. Hem çocuklar çok değişti, hem hayat şartları çok değişti, hem ekonomik dengeler değişti. Bütün bakış açılarından bakabiliriz. Küçücük bir çocuk bile artık annesiyle babası arasında olup bitenlerin farkında. Her şeye kulak kabartıyor, her şeyi görüyor, her şeye tanık oluyor bir biçimde. Ve biz bir gün ona diyoruz ki neden evlenmiyorsun? O da bize aslında diyor ki neden evleneyim? Aslında annemle babam gibi olacağım diyor evlenirsem. Şimdi neden evlenmiyor sorusunu sorduğumuz nesil Evliliği kitaplardan, filmlerden falan öğrenmediler. Direkt kendi annelerinin, babalarının yaşantılarından öğrendiler ve bence bu yalan üstümüze çöktü topyekün. Gençler evlenmiyor çünkü seçenek çok. Eskiden mahalleden biriyle tanıştırılırdın ya da işte biriyle bir sosyal ortamda bir etkileşim olurdu, aşk olurdu veya olmazdı, mantık olurdu ve bir evlilik gerçekleşirdi. Şimdi her birimizin arka cebinde on biner tane seçenek var. Tinder çağındayız ve evliliğin bize sunduğu pek çok şeyi telefonumuzun ekranını sağa kaydırarak bulabilir durumdayız ve bu kadar çok seçeneğin varlığında kimse kendini tek bir seçeneğin içine hapsetmek istemiyor. Gençler evlenmiyor çünkü modern zamanların insanı, bu çağın insanı ben denilen şeyi biz denilen şeyin içinde kaybetmeye başladı. Bir değerli hocamızın çok sevdiğim bir evlilik tanımıdır. Benleri koruyarak biz olmak. Şimdi biz denilen şey ben denilen şeyi vakumlamaya başladı artık ve bu gençler açısından bir tehdit anlamı taşıyor. Diyor ki ben bu kurumun içinde kaybolacağım ve bana ait alan, bana ait sistem bir bakıma öbürüyle entegrasyonumun içinde eriyip gidecek. Gençler evlenmiyor çünkü artık onay ihtiyacından kendilerini azade etmek istiyorlar. Eskiden evlilik bir onaydı. Bir noktaya geldiğinde işte ne bileyim bir erkek için konuşursak okul okuyorsa okulu biter, okul okumuyorsa askerliği biter. Sonra gelir ve artık işte uygun biriyle evlenir ve bu toplumun ona bir statü vermesi, toplumun ona bir mühür basması, toplumun ona bir eyvallah artık sen sınıf atladın deme biçimiydi. Şimdi herkes ben olmanın derdinde, herkes kendi noteri olma eğiliminde, herkes kendini onaylamak derdinde, kimse bir başkasının mührüne ihtiyaç duymuyor. Gençler evlenmiyor çünkü bu zamanın insanı ait olmak istiyor ama bağlanmak istemiyor. Sevilmek istiyor ama yalnız kalma hakkından da feragat etmek istemiyor. Ve evlilik denilen şey artık yalnız değilsin demek. Yine bir arkadaşımın bir evlilik tanımı geldi aklıma. Biraz da belki tebessüm ettirecek bir şey. Evlilik nedir dendiğinde şey diyordu. Evde bir misafir var ve gitmiyor. Gitmeyen bir misafirle yaşamaya başlıyorsunuz ve bu zamanın insanı, dijital insan artık yalnız kalma hakkını, artık telefonunun ekranıyla baş başa kalma hakkını da kullanmak istiyor. Gençler evlenmiyor çünkü artık birini değil kendilerini sevmeyi öğrenmeye çalışıyorlar. Artık gerçek ihtiyaçları kendileriyle barışabilmek, kendilerini sevebilmek ve belki de ilk defa bir kuşak evliliği bir zorunluluk olarak değil, belki de son sıralarda yer alan bir seçenek olarak görmeye başladı. Bu bazılarımıza trajik gelebilir, bazılarımıza korkutucu gelebilir ama Acı ve çarpıcı bir gerçek olarak masamızda duruyor. Belki de gençler neden evlenmiyor sorusu kadar sorulması gereken başka bir soru var. Ama bu gençlerin değil, gençler evlenmeli diyenlerin cevaplaması gereken bir soru. Gençlerin ağzından soruyorum. Ben neden evlenmeliyim? Gençler bir sistemin kusurunu fark ettiler. Bunun işleyen bir mekanizma olmadığını fark ettiler. Bir başkasının kendilerini tamamlayacağı ihtimalinin pek olmadığını fark ettiler. Bir başkasının travmasının kendilerine ayna olacağını fark ettiler. Ve bir yalanı belki de topyekün üstümüze çökerttiler. Şimdi oturup bu soruya cevap arayacağız belki de. Gençler neden evlensin?